Merhaba arkadaşlar. Bu yayınımızda Buse Elif Korkmaz. Soyadın Korkmaz değil mi? Arkadaşımız Almanya'ya radyoloji teknikeri olarak gelecek. Onunla bir sohbet etmek istedik. Biz tanışıyoruz, siz de tanıyın istedim. Direkt başlayabiliriz bence. Buse, önce kendinden biraz bahsedebilir misin? Yani kimsin, ne yapıyorsun, ne yapıyordun? Biraz bahseder misin?
Hı hı. Tabii ben Buse. 25 yaşında oldum artık bir ay önce. Bu işe karar verdim, 24 yaşındaydım. 3 yıllık bir radyoloji teknikerliği tecrübem var. Zaten aynı kurumda çalışıyorduk. Sizi de oradan tanıyorum. Bundan önce bir iş deneyimim yok. İlk iş deneyimimi 3 yıllık aynı işte başlayarak başladım. Orada da bitirdim zaten. Haziran'da ayrıldım işten. Biraz da Almanya ağırlık vermek için ayrılmıştım.
Hı hı.
Çok verdim mi derseniz hayır. <laughs> Çıkıp da hani çok da aşırı Almanca çalışmadım ama işte de bazı sıkıntılar vardı. O yüzden çıkmak istedim. Böyle şu anda da vize sürecindeyim. Vizemin sonuçlanmasını bekliyorum.
İşten Almanya'da bir iş teklifi almadan işten ayrılmışsın sen. Yani bayağı bir şey yaptın aslında.
Evet.
Yani işsiz kalıp Almanca çalıştın.
Evet.
Onu soracağım şimdi.
Aynen.
Senin buraya Almanya'ya gelmekle ilgili genel motivasyonun neydi?
Şöyle aslında ben 2017'de mezun oldum. O ara yani 1,5 yıl ben iş bulamadım. 4 ay kadar bir mağazada çalıştım mezun olduktan sonra. Ben ilk orada aslında yurt dışına gitmeye karar verdim. Ama özellikle kafamda Almanya yoktu. Ben burada kalmak istemediğime karar verdim.
Hı hı.
Yani maddi olarak da değil aslında, tamamen farklı sebeplerden. Sonra araya pandemi girdi. Ben de bu Almanya'nın sağlıkçı alımı yaptığını öğrendim. Hemen bu işlere atladım. <chuckles> O şekilde oldu aslında. Ama Almanya yani vardı kafamda.
Yani
Almanya biraz kalifiye işçi aldığı için hani oraya yöneldim diyebilirim.
iyi yaptın. <laughs> Yani oraya bir parantez açmak istiyorum. Senle biz aynı kurumda çalışıyorduk İstanbul'da ama biz seninle tanışmıyorduk aslında. Belki bilmiyorum görmüş müydük birbirimizi ama daha sonra yani denklik işlerini yaptırmak istediğin için bize ulaştın.
Evet. Hı hı.
Ondan sonra denklik işlerini yaptık falan. Oraya bir parantez eklemek istiyorum. Yani sen Türkiye'deki en iyi özel en iyi özel hastanelerden birinde çalışıyordun. Yani şu anda hani kabaca söylemek gerekirse çalışıyor olsaydın en az 10.000 TL, 12.000 TL paralar alacaktın değil mi?
Evet.
Ve hani aslında bir memuriyeti yakan arkadaşlarımız da var.
Evet.
O yüzden soruyorum hani bu motivasyon şeyi neydi? Hani Türkiye'de ne kadar mutsuzsun ki gelmek istiyorsun, parasal bir kaygın yok. Daha sonra bizimle yani benimle karşılaşman denklik başvurumu yapar mısın diye sormuştun. Bunu hani bir aracı bir şey biri mi tavsiye ediyor yoksa tesadüfen direkt özelden mi yazmıştın?
Hı.
Onu hatırlayamıyorum o dönem.
Şöyle oldu. Ben sizle zaten tanışıyordum daha öncesinde. Biz tam mezun olurken siz işte sorumlu olarak farklı bir şubeye geçmiştiniz.
Hı hı.
Ben daha o zaman öğrenciydim. Orada sizle tanışmaya gelmiştim bir arkadaşımla birlikte. Çünkü ben sizin geçtiğiniz kurumda staj yapmıştım.
Böyle Kozyatağı'nda mı Taksim'de mi?
O şubede staj yapmıştım. Kozyatağı'nda staj yapmıştım. Sonra
Hatırlayamıyorum ya. Demek ki o bir günlük bir süreydi. Gerçekten hatırlamıyorum. Çünkü benim 100 tane stajyerim vardı.
Tabii.
Hatırlamıyorum da yani.
Aynen. Sonrasında da işte ben bu ilk Almanya olaylarını hani Almanya sağlıkçı alımı yapıyor diye bir Google'dan araştırırken gördüm. Orada TÜMRAD'ın ilanını görmüştüm.
Hı hı.
Orada zaten CV falan attım onlara. Sonradan bizim Burcu vardı biliyorsunuz zaten siz de tanıyorsunuz.
Evet.
Orada o bana siz izne geldiğiniz zaman söyledi işte bizim de hani İbrahim abi geldi şimdi burada izinde Almanya'dan döndü falan filan dedi. Ben de dedim ki ben hani tanıyorum yani en azından konuşmuşluğumuz var beni hatırlar mı bilmiyorum ama yazsam nasıl karşılar Burcu falan dedim.
Hmm.
O da çok iyi biridir hani yaz dedi kesin cevap verir falan dedi yardımcı olmaya çalışır bildiği bir şey varsa bu konuda dedi. Ben de onun üstüne size Instagram'dan yazdım. Sonra işte siz de hani detaylı bilgi verdiniz denklik için de yardımcı oluyoruz biz falan dediniz. Ben de öyle hemen güvendim size. <chuckles> Sonra evrak toplama sürecine geçtik.
Evet. Yani güzel güzeldi. Bir de şeydi hani o işleri yaparken böyle hani ya birkaç tane adayımız vardı. Sen onlardan biriydin ve senin hani evrak hazırlama sürecin gerçekten çok iyiydi. Çok başarılıydı. Hani çok böyle üzmedin, işte çok ısrar etmedin, böyle tuhaf tuhaf sorular sormadın. Gayet hani aklı başındaydı. Zaten bir 4 ay süreceğini biliyordun denklik sonucunun.
Aynen.
Süre yani dediğimiz gibi oldu herhalde değil mi?
Aynen.
Yani 4 ay mı sürdü? 3 ay mı sürdü? Hatırlamıyorum.
Olmadı ya da bir yanlışlık olup bize evrak geri dönmedi. Biz o süreçte başvururken benim farklı bir kurumda çalışan bir sınıf arkadaşım daha vardı. O da denkliğe başvurdu ama o denkliğini hala alamadı mesela. Çünkü onun işte bir evrakında sorun çıkmış, geri falan göndermişler. O da hatta Kuzey'e başvurmuştu.
Evet.
Biz direkt sorunsuz 4 ayda halletmiştik.
Çok iyi oldu.
Ama yani zaten şeyler çok net yani. Hani onların birkaç ufak nüansları oluyor. Onlar dışında soru sormak ne bileyim net şeyler zaten hani.
Yani çünkü çok soru sorduğunda bu sefer hani benim şimdi denklik merkezine gidip de oradaki memurla benim konuşma şansım var mı? Ya da ben içeri girip ya şu kişinin denkliğini hızlandırın ya da işte adamın niye eksik evrağı çıkıyor deme şansım yok. Hani sen sorduğunda o süre kısalmıyor. Hani biraz sabırlı olmak gerekiyor.
Aynen.
Biraz da hani bence daha farklı şeylere yönelmek lazım. Yani Almanca mesela değil mi? Hani mesela o konuya gelelim direkt.
Tabii.
Sen Almancayı nerede öğrendin? Yani gittiğin dil kursunun ismini direkt de verebilirsin. Çünkü belki gitmek isteyenler olabilir. Memnun muydun? Şu anda hangi dil seviyesindesin? Bunları sorayım.
Tabii ben şöyle ilk zaten o zamanlar işlere yeni atıldığım için size yazmıştım hani önerebileceğiniz biri var mı diye. Birkaç uygulama söylemiştiniz. Bir de İLSE'den ders aldığını söylemiştiniz, özel ders. Onunla özel ders alıyordum ama ben hani o zamanlar hastanede çalıştığım için saatlerimiz uymuyordu. Yani o hafta içi birkaç gün bana verebiliyordu. İlk bir ay yanılmıyorsam bir ya da 2 ay onunla birlikte başlamıştım. Sonradan böyle olmayacağını fark ettim. Yani haftada bir saat anca ders alabiliyordum. Hani birebirdi ama sonra da işte bir kurs araştırdım.
Evet.
Onu da aslında tesadüf gördüm. Instagram'da gördüm bir reklamda. Çok kurs hani bakınca çıkıyor ya reklam. Sonra Kadıköy'de görüşmeye gittim.
Kadıköy'de miydi?
Kafka Dil Akademisi. Aslında yani çok kötülemek istemiyorum. Biraz böyle çok kurumsal bir yer gibi gelmemişti bana görüşmeye gittim.
Hı hı.
Biraz merdiven altı bir yer gibi gelmişti. Ama yani sıcak ve samimi bir ortam. Zaten 3 tane hocası vardı. Hocaları da falan da iyiydi. Kursumdan genel olarak memnunum. Biz 7-8 kişiyle ders işledik ve bence ilk etapta ben kursları kesinlikle öneriyorum. Çünkü tek başınıza ya bir şey aklınıza bir soru gelmiyor ya da başkasından duyduğunuz bir şey sizin aklınızda daha iyi kalıyor ya da birebir başkalarıyla konuşmak, konuşmaya çalışmak, o kişinin cümlelerini düşünmek ya da bazen kendinizi kıyas yapmak bile kendinizi geliştirmenize daha çok yardımcı oluyor. Ben açıkçası özel dersten çok kurstan çok fayda gördüm. Yani ilk başlangıç seviyeleri için işte B1'e kadar, A'ya kadar ben kesinlikle kurs öneriyorum. Sonrasından sonra ben de B1'e kadar aldım kursu. 6 ay aldım. B1 sınavına girdim. Onu geçtim. Ondan sonra da hem zaten denkliğim sonuçlanma aşamasına gelmişti. Hem ben işten ayrılacaktım. O zaman tekrar ilk başta özel ders aldığım kişiyle tekrar iletişime geçtim. Onunla da 1-2 ay falan tekrar özel ders aldım. Biraz bu sürede konuşmamı ilerletirim diye düşündüm özel dersle.
Evet.
Sonra da iş sözle görüşmesi yaptım. Onu da kabul edilince dedim ki ben herhalde bir aya falan giderim dedim. <chuckles> O bir ay ben gezeyim tozayım.
Şimdi oraya geleceğim.
<chuckles>
Gayet güzel. Bence senin Almancan iyiydi ki ilk iş görüşmende kabul aldın. Ben de ilk iş görüşmem diyebilirim aslında. Ben bir yere tamamen bağımsız, hiçbir şirket aracılığıyla olmadan kendi imkanlarımla başvurmuştum. Orası beni telefonla aramıştı. Ve o telefon görüşmesi biraz kötü geçmişti. Çünkü hani Skype'tan olması biraz daha daha iyi. Ama telefondan ve ilk defa biriyle Almanca konuşuyordum. Almanca çalışıyordum ama o yüzden kötü geçmişti. İkinci görüşmemde, yani normal bir iş görüşmesinde de direkt kabul almıştım. Şimdi ona geçelim. Şimdi sen denkliğini aldın. Denklik sonucun geldi. B1 dil belgesi aldın TELC'ten. Daha sonra Bizim referansımızla biz biliyorsun Alman personelle hani çalışıyoruz. Onlarla bir organik bağımız var. Yani beni onlar getirtti. Ben şu anda da hala Alman personelle, işte Recep Beylerle hala organik olarak görüşüyorum. Ben kendi referansımla seni onlara önerdim. Dedim ki hani bu kız gerçekten iyi ve çok kurumsal bir yerde çalıştı. Tecrübeleri de var. İşimizi görür. Yani bizi de utandırmaz. Gerçekten de öyle oldu. Sonra iş görüşmesine gittin. Sen genel olarak hem iş görüşmesinde neler sordular, hem de Alman personelle olan ilişkin, memnun musun? Bunlardan biraz bahsedersen.
Şöyle ufak ben de bir şeye değineyim. Ben de daha önceden bu sözleşmem falan çıkmadan önce hala kursa devam ederken bir LinkedIn'den bir yere başvurmuştum. Köln'de bir hastaneye. Biraz daha böyle büyük yerler olsun istiyorum, şehirler.
Hı hı.
Başvurdum, sonra beni aradılar. Direkt telefonla aradılar. Ben panik oldum, açmadım telefonu. <chuckles> Bir de nöbetten çıktım, konuşamam sandım. Gerçekten açmadım. Sonra bana mail attılar. Türkçe yazdılar. Çok şaşırdım. Kadın meğer Türkmüş oranın sorumlusu, radyolojideki sorumlusu. Sonra ben böyle tekrar arattırdım. <chuckles> Tekrar beni arar mısınız dedim. Aradılar, konuştuk ama hani kadın hiç böyle Almanya'nın sağlıkçı aldığından falan habersiz geldi bana. Buraya nasıl geleceksiniz? Kalacak yeriniz var mı? İşte hani nasıl olacak, denkliğiniz yok burada. Hiçbir şey bilmiyordu yani. Hani bu süreçlerden habersizdi. Ben de tabii o ara çok muallaktaydım yani daha denkliğim gelmemiş, belge almamışım. Hani bunlar sonuçlar diyorum.
Evet.
Kadın tabii kale almadı doğal olarak. Ondan sonra size başarılar dedi. Öncelikle şunu söyleyeyim, yani tam bir şeyler net olmadan açıkçası bir iş arayışına girmek çok mantıklı değil. Öncelikle bir kere Almancanızı geliştirmeniz lazım. Yani Almanca iş görüşmesi yapabilecek bir seviyede olmak gerekiyor.
Evet.
Çünkü böyle aramıyorsunuz yani, o bir gerçek. Ondan sonra zaten sizin ben şirketle de hani Alman personelle de görüştüğünüzü biliyordum. Siz de bana söylemiştiniz hani şu denklik bir sonuçlansın, sen hani dilini ilerlet, sonrasında işte hani ben seni tanıştıracağım. Ondan benim biraz güvencem vardı açıkçası. Hani burası olmadı diye çok da kafayı takmadım. Nasıl hani şirket var. En kötü 10 görüşme yaparım, 15 görüşme yaparım. Biri olur illaki diyordum. Ondan sonra görüşmelere şöyle bir zaten o ara özel ders alıyordum. Özel ders alırken işte söyledim hani görüşme yapacağız diye. Birlikte çıkabilecek soruları çıkardık. Ben önceden kursta da böyle bir konu geçiyor zaten kitapta.
Hı hı.
Onunla ilgili ufak bir işte kendini tanıtma, güçlü yönleri, zayıf yönleri falan. Onlardan kısa bir cevaplar falan çıkarmıştım. Tekrar işte o özel hocamla da şey yaptık. Soruları, cevapları yazdık. Bayağı bir 2 sayfa falan. O da sağ olsun detaylı hazırlanmış. Benden daha detaylı hazırlanmış. Alman tabii kadın. Onlara falan ezberledim. Çok iyi ezber yaptım. Görüşmeye girdim.
Görüşmeyi ayarladık. Ondan sonra orası da sanırım Alman personelin ilk kişi göndereceği yer diyeyim. Yani ilk personel göndereceği yer hastane sanırım. Onlar da ilk defa iş yapıyorlar sanırım. Ama görüşme iyi geçti. Yani çok kısa sürdü. Ben hala ona çok şaşırıyorum. 10 dakikada işe alındım bile diyebilirim. Aynı gün zaten sonuçlandı. Ben her şeyi hazırladım. Çok paniğim işte böyle şey soruları falan yazdım yine de bir yere cevaplarımı unutursam falan.
Yani.
Ben ilk girdim. Onlar kendi aralarında konuşuyorlardı. İşte Recep Bey'le şeyde hastanedeki kadın İK'daki. Konuştular, ben yokmuşum gibi böyle birkaç dakika konuştular. Ben böyle heyecanlı falan duruyorum.
Hı hı.
Sonra işte sonra bana merhaba falan dediler. Ondan sonra işte kısaca kendimi tanıttım. Ondan sonra işten ayrılmıştım orada neden ayrıldığımı falan sordular. Onu söyledim. Ondan sonra Recep Bey işte hangi cihazlarla çalıştığımı sordu bana. Onları anlattım. Zaten onlar en önemli şeyler olduğu için bilmeniz gerekiyor.
Evet.
Hani bir cihazla çalışıyorsunuz, çalıştığınız cihazları hemşireyseniz hangi bölümlerde ne işleri yaptığınızı detaylı bir şekilde söyleyebilmeniz gerekiyor. Yani tabii ki biz kurslarda mesleki bir şey görmüyoruz ama onları en azından cevaplarını bilmek lazım bence Almanca. Onları çalışmıştım. Sonrasında niye gelmek istediğimi sordular. Ona cevap verdim. Teşekkür ettiler, kapattılar. Sonra akşamüstü 3-4 gibi de Recep Bey kabul edildiniz işte aşınız var mı falan <laughs> dedi.
<chuckles>
Var dedi. <laughs> Aşı kartları falan attım. Öyle oldu yani.
Ya, evet, yani çok güzel oldu çünkü <clears throat> yani 10 dakikalık bir görüşmede aslında şöyle, buradaki insanlar, hani ben bu iş görüşmeleriyle ilgili de bir video yapacağım ama işverenler, Personalabteilung'daki o main işte çalışanlar burada ihtiyaç fazla olduğu için hani konuşacak değil de çalışacak insan arıyorlar.
Oldu.
Yani bunların ihtiyacı olan şey çalışacak insan olmalı. Ve senin Almancanın hani gerçekten idare edilebilir. Bu kişi kendini geliştirebilir. Almancası hani evet yeter, tabii ki yetersiz yani. Ben burada 15 aydır buradayım, benim bile hala yetersiz. Hani orada küçük bir nüans yakaladıklarında bir ışık, ne bileyim güzel işte bir kıyafet giydiğinde, bir gülümsediğinde, yani görüşme sırasında ya da biraz diksiyonuna hani birazcık dikkat ettiğinde okey alıyorsun. Bir de tecrübelerini işte güzel aktardıysan, cihaz isimlerini vesairelerini, onlar zaten okey oluyor. Bir de Recep Beyler zaten hani onun zeminini de biraz hazırlamış oluyor. Biz daha önce hani bu başka insanlar da getirdik, referanslarımız şunlar gibisinden. Yani o yüzden Alman personel bayağı profesyonel çalışıyor. Ben de açıkçası her kadar da radyoloji alanında personel getiren bir şirket duymadım.
Görüş.
Yani hemşireler duyuyorum ama Alman personel kadar gerçekten duymadım yani.
Ben zaten onları görünce şok oldum gerçekten. Çünkü ben o dil okuluna gideceğim yerlerde de hani belki kendi işimden denklik falan yaparım diye düşünüyordum ama radyoloji gerçekten çok zor yurt dışında. Çünkü herkes 4 yıl görüyor bölümü çoğu yerde görüyor ama hiçbir şekilde denkliğiniz yok.
Hı hı.
Bazı ülkeler ultrasonu bile kendileri çekiyor. Radyoloji alanında yani teknikerlik olarak değil, teknikerlik olarak hani bu işi yapan ya da buna işte istihdam sağlayan bulmak gerçekten çok zor. Ben görünce o kadar sevindim ki bu benim şansım dedim. Kesinlikle burayı bırakmamam lazım dedim.
Evet.
Da görmedim zaten radyolojiyle çalışan.
Kesin. Yani tabii iş görüşmesinde mesela şey yapmanın da bir mantığı yok değil mi? Hani çok heyecanlı, hani o açıdan hani arkadaşlara, gelecek olanlara şöyle bir şey der misin yani? Heyecan yapmak bir dezavantajdır diyebilir misin? Hani çünkü heyecanlanacak bir şey yok aslında. Evet, tabii ki heyecanlanıyorsun ama yani daha böyle soğukkanlı, daha böyle emin bir şekilde ya ben bu cihazları kullanıyorum. Siz benimle çalışmak istiyor musunuz? Sizin bana ihtiyacınız var şeyine biraz girmek gerekiyor. Zor ama yani bu havada olmak lazım değil mi?
Aynen. Ya ben heyecanlanmıştım. Biraz şeyden çekiniyordum. Hani konuşmalarını, hani soruları acaba anlayabilir miyim diye. Çünkü biz burada hani ne kadar kursta konuşma yapsak da onlar çok hızlı konuşuyorlar gibi geliyor bana. Hala öyle geliyor. Konuşmaları anlayabilir miyim diye biraz çekiniyordum. Hatta bir ara orada tam ne olduğunu hala hatırlamıyorum. Anlamadım da. İşte İK'daki kadın adını mı söyledi? Bir şey oldu. Ben de araya girdim. Ich bin Buse dedim. Böyle bir baktılar <laughs> suratıma. Çok alakasız bir şey yani. Ben de çok heyecanlıyım. Sonra niye böyle bir şey yaptım da anlamadım. Beni kale almadılar. Sonradan görüşme başladı aslında. Sonra da dedim kusura bakmayın çok heyecanlıyım falan diye.
Hı hı.
Onlar da hani hiç gerek yok, sakin ol falan dediler. Soruları sordular. İşte bir arada dil belgesiyle ilgili bir şey sordular. Ben orada böyle hafif düşünür gibi olunca direkt Recep Bey zaten atladı araya. İşte şu an hani B1'i aldı, B2'ye devam ediyor gibisinden.
Hı hı.
Orada da hani çok takıldığınız bir şey olursa da zaten yardımcı oluyorlar. Ama kendinize de tabii ki güvenmeniz için görüşmeye iyi hazırlanmanız lazım bence. Cevaplarınızı ezberlediğiniz sürece yani Recep Bey de yardımcı oluyor zaten ya da bir şekilde anlayıp yapıyorsunuz. Hani çok aşırı über zor sorular gelmiyor. Çok belli şeyler geliyor başlı başına.
Evet. Zaten geldiğinde buraya anlayacaksın. Aslında asıl iş buraya geldikten sonra başlıyormuş. O Almanca'nın, o yoğun Almanca'da B1 belgesinin aslında B1 olmadığı, başlangıç seviyesinde olduğunu, bir de mesleki Almanca'nın işin içine girdiğini görünce artık diyorsun ki yani tamam, şimdi başlıyor. Yani o yüzden iş görüşmelerini sadece işte birazcık böyle hazırlanıp tabii ki B1 seviyesinde Almanca ile iş görüşmesine girsinler ama yani böyle aşırı yandım, bittim, beni almayacaklar şeyinde hiç gerek yok. Bir tanesi almıyorsa öbürü alıyor çünkü onların ihtiyacı var dediğim gibi.
Sen iş görüşmesini aldın, iş sözleşmenin elinde şu anda.
Evet.
Orada işte ne kadar izin yapacağın, ne kadarlık bir deneme süresi olduğu, genelde Probezeit 6 aydır tüm çalışanlar. Almanya'daki herkes için 6 aydır. O standart.
Hı.
Maaşını, diğer şeylerini biliyorsun. İş sözleşmen elinde. Onunla sen ne yaptın? Konsolosluğa gittin. Konsolosluk şeyini de anlatırsan biraz. Sonra bitirelim istersen. Yani konsolosluktan evrak istediler. Nasıl zorluklar oldu? Onları biraz anlatırsan.
Ya ben aslında iş sözleşmem benim biraz geç geldi. Çünkü ben o ara şeyi almıştım, hani İDATA'dan randevu almıştım vize görüşmesi için. Sayfasında da zaten 5 haftada gelir diyordu hani randevu tarihi. Öncesinde bir numara atayıp sonradan randevu tarihi veriyorlar. O hafta 5 hafta sürüyor. Ondan sonra ben hani bu arada bunu başvurduğum zaman hala iş sözleşmem elimde yoktu. Ben hatta bu arada gerçekten o ara Recep Bey'e her gün yazıyordum. Bugün de gelmeyecekse artık başka yer bulalım. Ben başvurduğum önüne alacağız. Hani her gün başka yer bakalım diye yazıyordum. Hani Recep Bey de hatta bir ara biraz mahcup duruma düştü. Çünkü beni bir gün dedi ki bugün %100 gönderiyorlar dedi. Pazartesiydi. Yine göndermedi. Ertesi gün de göndermediler. Neredeyse bir sonraki haftaya sarktı yani. Hani bende biraz da güvensizlik oluştu açıkçası ama hastaneye karşı. Çünkü orada Recep Bey'in de mağduriyetini anladım yani. Hani kendisi de artık bugün de göndermezlerse başka yer bakalım demeye başlamıştı. Biraz o ara modum da düşmüştü ama sonradan sağ olsunlar gönderdiler. O hastaneden kaynaklı bir durummuş. Ondan sonra gittim. Belgelerimi zaten hazırlamıştım tarihi atandıktan sonra.
Hı.
Ben İDATA'nın kendi ofislerinde görüşme yaptım. Aslında orada görüşme yapmak bence biraz daha iyi. Birkaç gün önce zaten siz de biliyorsunuz hani konsolosluğa da gittim.
Evet.
Konsolosluk böyle biraz daha tabii ki ciddi bir yer yani İDATA merkezlerine göre. Çünkü en başta zaten üstünüz falan aranıyor. Siz orada bir panik oluyorsunuz yani. Hani ilk defa görüşmeye oraya gidecek olsam biraz daha gergin giderdim açıkçası.
Hı.
Hani başta o prosedürleri de yaşadıktan sonra. İçeriye çünkü yanınıza 2 kere aramadan geçiyorsunuz. Bir en dışarıda, bir de içeriye girdikten sonra çantanızı falan bırakıyorsunuz.
İyice geriliyorsun zaten.
Yani sadece iyice geriliyorsun. İçeride işte çok 4 tane falan alan vardı benim gördüğüm.
Hı hı.
Orada mikrofondan falan konuşuyorsun. Onlar biraz şeydi yani daha ciddi bir ortam gibi geldi bana. İDATA'da öyle değil ama banka gibi bir yer. Yani böyle herkes kuyrukta bekliyor. Orada bir kalabalık vardı. Böyle vezne vezne ayrılmışlar bayağı bir yani 15-20 tane görüşen vardı. Hani yukarıda numaralar yanıyor. Sıra gelince gidip görüşüyorsun yani. Hani öyle bir yerde. O yüzden bir tık daha bana rahat geldi.
Neler sordu sana?
İlk
Yani
Türkçe konuştuk ilk.
Geç.
Onu de biraz rahatladım açıkçası. Çünkü tamamen hani her şeyi Almanca anlatamayabilirim diye düşündüm. Bir de ön onayım yoktu benim. Hani sözleşmem daha işteydi. Bunu falan anlatamayabileceğimi düşündüm. Ondan sonra bunları Türkçe konuştuk. Ön onayımın olmaması biraz sıkıntı oldu. Hani yani karşımdaki kişi bana sıkıntı yarattı ama Recep Bey bana hani güven verdiği için randevumu iptal etmedi. Neredeyse beni hani randevumu iptal edecek kadar ikna etmeye çalıştı. Hani Recep Bey daha önce de biz bu şekilde yaptık, sonradan eksik belge veriyoruz dediği için ben onlara güvendim. İptal etmedim randevumu. O şekilde başvuru yaptık. Bana sadece şeyi sordu. Dil Almanca mı öğrendin dedi. Evet dedim. Birazdan sınav var çünkü dedi. Ondan sonra işvereniniz kim ve siz hangi pozisyonda geleceksiniz buraya yazmış, şey yapmışlar diye sormuşlardı. Bu arada parantez içinde İngilizceleri de yazıyordu ama İngilizce de aynı şekilde hani şeydi, kurumsal yani resmi yazmışlardı. Ondan sonra onu ilk soruyu cevapladım. Sonrasında işte sizin pozisyonunuz için hangi dil gerekli diye sordular. Devamında da şey yazıyordu. Bunu hangi şekilde öğrendiniz mi? Yani bir şey yazıyor ama gerçekten anlamadım ve hani nasıl öğrendiniz ya da nerede öğrendiniz dese gerçekten bunu anlayabilirdim. Hani o kadar var Almancam ama devamını tam anlayamadım. Sadece Deutsch yazdım, yani Almanca yazdım. İşte üçüncü soruda günlük iş rutininizi 3 cümleyle anlatın yazıyordu. Hani 3 cümleden fazla olmasın diye de yazmışlar. Ona sadece cihazları kontrol ederim yazdım. Orada da kontrol ederimi yanlış yazmışım. <chuckles> O şey fiili. Başka da bir şey aklıma gelmedi. Çünkü hem orada aşırı panik oldum. Yanaklarım böyle patlayacak sandım. Ya gerçekten çok tribe girdim yani. Hiçbir şey anlayamıyorum sandım. Bir de iş yerine gerçekten benim rutin yaptığım hiçbir şey yoktu. Sadece randevularıma bakıp gelen hastalara çekim yapıyordum ya. Aslında bunu bile yazabilirdim ama o an hani çekim yapmak falan hiçbir şey aklıma gelmedi.
Evet.
Yazamadım. Bir tek kontrol ederim yazdım. Son soruda da işte akrabalarınızı da buraya getirecek misiniz tarzı bir şey yazıyordu yani. Onu anladım ama sadece nein dedim.
Daha çok o evli misin, çocuğun var mı? Aslında biraz onun için o soru.
Aynen yani. O soru muhtemelen nein'e çıkıyordu. <chuckles> Sadece nein yazdım. En altta işte bu soruyu cevaplamayın demişti kız. O soruyu bakmadım bile zaten. Diğerlerinde meşgul oldum.
Yani en sıkıntılı aslında bu senin denkliğe başladığından itibaren en sıkıntılı dönem o e-data'daki görüş.
Evet.
Yani insan kaynaklarıyla görüştüğün iş görüşmesi bile bu kadar stresli değildi yani.
Gerçekten görüşmesine zaten o kadar kolay kabul edildim ki dedim ki ben herhalde zorlanmayacağım. <chuckles> Yani.
Evet. Ama bitti. Yani sürecin başından bu yana yaklaşık bir sene sürdü ama değil mi?
<chuckles>
Yani denklik ve Almanya'ya gelişin de muhtemelen önümüzdeki aylarda olacak.
Evet.
Yani 2023 önce geleceksin diye tahmin ediyorum.
Aynen.
Ya hayırlı olsun şimdiden. Buraya geldiğinde de zaten görüşeceğiz mutlaka.
Evet. Evet.
Ben teşekkür ediyorum bu sohbet için.
Ben de.
Son söylemek istediğin bir şey var mı yoksa?
Yani şöyle öneri olarak söyleyebilirim. Yani bu çok uzun bir süreç tabii ki. Ben geçen sene Eylül'ün sonunda başlamıştım bu işlere, ilk aklıma geldi. Çok uzun bir süreç. Dilden önce bence insanın kendine motivasyon olması lazım. Çünkü yani dili öğrenmek için bile motivasyonunuz gerekli. Ben hastanede bir ekip arkadaşımla birlikte başladım. Hani ilk bilgisayardan bakıp işte öğrenmeye çalışıyorduk. Ama bıraktı. Ben bırakmadım yani. Hani kursa falan yazıldım sonradan. Bunun için bile gerçekten motivasyon gerekli insanlara. Dediğiniz gibi daha sonrasında asıl şimdi başlayacak. Yani ben oraya gittikten sonra çünkü yarı denklikle gidiyorum. Bir okul okuyacağım orada. Dili sıfırdan öğreniyor gibi olacağım. O yüzden hala motivasyonu kaybetmemeye çalışıyorum. Tabii çok stresliyim ama motivasyon en önemlisi. Yani başladıysanız eğer kendinizi sakın düşürmeyin. Bir şekilde halledeceğinize inanın. Ama işte acaba mı falan filan varsa da yani biraz daha emin olduktan sonra başlayın bence. Çünkü zor ve bir süreç.
Evet. Çok doğru.
<chuckles> Bunu
Benim de ekleyeceğim bir şey yok. Zaten ben çok fazla artık hani videoların içine de böyle küçük küçük işte motivasyonlar, Almanca bir şeyler yani ekliyorum artık. Hani insanlar da tanıyor, yorumlara yazıyorlar. Teşekkür ediyorum. Kendine çok iyi bak.
Bir de gerçekten Alman personelle ve sizle çalışmaktan çok memnun olduğumu söylemek istiyorum.
Bak bu çok güzel bir reklam.
Gerçekten falan kesinlikle söylemiyorum. Çünkü hani ben size sadece denklik kısmına kadar hani iletişim diye söylüyordum.
<laughs>
Çünkü siz öyle zannediyordum. Sonrasında siz beni hani iş bulmak için yönlendirdiniz. Artık ben şirketle ilerleyeceğimi düşünüyordum ama öyle olmadı. Yani ben sonrasında bir sorunum olduğunda size yazdım ya da iş görüşmesinden sonra falan siz bana yazdınız. İletişimimiz hiç kopmadı.
Evet.
Şirketle de aynı şekilde benim hani en ufak bir sorumda dahi asla yanıtsız bırakmadılar zaten. Çok yoğunlar. Hani bazen geç döndükleri bile oldu ama asla yanıtsız bırakmıyorlar. Yani saçma bir şey sorsanız bile bence cevaplarlar. <chuckles> Belki ben de sormuşumdur ama her şeyi yanıtlıyorlar yani sabırla. Asla ben hani hiç bu da mı, hani bu da mı sorulur gibisinden ya da ne bileyim ufak bir negatiflik şey hissetmedim yani.
Evet.
Bütün süreç boyunca yanınızda oluyorlar ki ev bulmaya kadar falan her şeyde yanınızda oluyorlar yani. O yüzden içim
Ya öyle. Biz hani şey yapmıyoruz. Hani mesela sen buraya gelsen de ben yine sen bir şeye ihtiyacın olduğunda yazabilirsin bana çok rahat bir şekilde. Onu zaten o samimiyeti de verdiğime inanıyorum hani.
Aynen.
Yine aynı şekilde Alman personel de zaten oradaki kişiler de hani aynı yerden bakıyoruz. Hani onlar daha profesyonel tabii ki. Yani çünkü onlar bu işi yapıyorlar. Meslekleri bu. Ama ben mesela hala işte Recep Beylerle işte bir sıkıntı yaşadığımda ya ben şöyle bir mektup aldım işte bir bakabilir misin abi hani nedir problem? Neden bana hala böyle bir mektup geliyor gibi böyle çok küçük şeyleri de yine sorduğum oluyor yani.
O yüzden bu iletişim zaten olsun.
Evet.
Hatta ileride daha da kalabalıklaştığımızda bence burada bir radyoloji <laughs> ne diyeyim derneği mi kurarız artık bilmiyorum.
Tamam.
Öyle bir şey değil de yani bir toplanma, bir yemek, bir şeyler organize edebiliriz.
Aynen. O yüzden herkesin içi rahat olabilir yani böyle bir sürece sizinle.
Teşekkür ediyorum ben de bu mesajın için. Kendine çok iyi bak. Güzel bir yayın oldu. Uzun bir yayın oldu. Bilmiyorum, biraz herhalde kırpacağım ya da ikiye böleceğim.
Peki.
Çok teşekkür ediyorum sana. İyi akşamlar diliyorum.
Ben İyi akşamlar.
Görüşürüz.